üç tane tüp bebek olmasın olmasın sonra doğal yolla gebe kal, hem de ilk denememizde.
Evet. Evet.
on üç tüp bebekte başarısızlık maşallah. Hem de ilk şeyde yani.
Gerçekten hocam ben inanamıyorum. Yani hala inanamıyorum. Sevinemiyorum. Sevinmeli miyim?
Sevineceksin tabii ki şekerim. Gebe kaldın ya. Kolay değil ama tabii hemen tedbir alacağız. Yani bu gebeliğin sağlıklı devam edebilmesi için tedbir alacağız. Onun için şimdi sana çok hızlı ilaçlar başlayacağım ama tabii ki bu arada sevineceksin. Yani doğal yolla gebe kaldık, başardık, bir şeyleri düzeltmişiz. Ee, bak vücudunu düzeltmişiz, toparlamışız, yumurtalıkları, rahmi her şeyi düzeltmişiz. Ee, ve sonuçta başarıya ulaştık vallahi.
Çok şükür hocam. Önce Allah sonra sizin sayenizde gerçekten. E, peki hocam bu katlama bana e, biraz e, hani az geliyor.
Canım benim ya, çok mutlu oldum.
Şu anda diyor yani çok kısa süreli verdi.
Hayır hayır kız, o da evet yani hemen zırt diye peşine verirsen <laughs> öyle olur.
<laughs> Meraktan odaklanamadım.
<laughs> Yok şimdi iki gün sonra vereceksin, tamam mı? İki gün e, arayla artışlarda biz iki katına bakarız.
Hı.
E, onun için şu anda katlama da ekstra iyi. Her şey çok güzel. Hiç merak etme ama bunun sağlıklı devam etmesi için çok iyi bir tedbir alacağız. Çok hızlı pıhtılaşma iğnelerine başlayacağız. Tutunması için özel bir hap vereceğim. E, düşmemesi için yani. E, artı işte e, yani bütün planlamalarını yapacağız. En iyi şekilde e, bunu sonuna kadar devam ettireceğiz. Şimdi kadın kadın doğum takiplerini Karabük'te yaparsın zaten.
İnşallah. Evet.
Karabük'te e, doktor var zaten, konuştuk biliyorsun. E, orada Şerif Hoca var.
Evet, evet hocam.
Ondan sonra e, orada o takiplerini yapar. E, biz de buradan normal tutunmayla ilgili takipleri yaparız.
Hı hı.
E, İnşallah doğuma kadar götürürüz.
İnşallah hocam. Hocam bir de benim sormak istediğim bir şey var. Aslında ben ilk hamile olduğum şöyle e, şüphelendim. Ben daha